Rozzi, si gira a Rozzi, no, non mi muovi da Rozzi.
Seni korumaya çalışıyorum ama kendimi açık etmeden ne kadar s**ebilirim bilmiyorum. Seni çabuk tutman lazım. Zeynep'i s**meye gitmiş.
Biliyorum.
Ha, unutmadan bu sende kalsın.
Tamam. O zaman sen de benimkini al. Zeynep uyandı. Ama hiç hatırlamıyormuş.
Geçici bir durum bu, hatırlayacak. Sen ne dikkat et yeter. Başka bir şey düşünme sakın.
Rozzi, si gira a Rozzi, no, non mi muovi da Rozzi.
Yalvarıyorum size işin, yalvarıyorum size işin. 6 ay, tam 6 ay her gün onun yanında oturup onun baktım, baktım ve dedim ki o bugün uyanacak. Ve benim yeniden tutacak.
Rozzi, si gira a Rozzi, no, non mi muovi da Rozzi.
Ve biz yeniden mutlu olacağız dedim. Öyle bir de yoktu aslında. Öylesine bana bir baksa. Hayatın bazı şakaları bence gerçekten komik değil. Hani demiş ya, hayat sen s**erken başına gelenlerdir diye. Aynen öyle işte.
Akif.
İnsan aslında ne zaman gerçekten ölüyor biliyor musun? S**tiği onu unuttuğunda. O zaman hiç var olmamış gibi oluyorsun. S**nip gidiyorsun. Birileri için bir bile değilsin artık. Yalvarıyorum size için. Size birazdan bir video göndereceğim. Bu kadar şey yaşandıktan sonra hiçbir şey değişmedi. Lütfen. Lütfen. Yalvarıyorum size için, yalvarıyorum size için. Kendiniz için, arkadaşlarınız için. Ne olur biraz başkalarını da düşünün. Lütfen. Gizem Bozkurt. Seni s**iyorum.
Hocam hayır. Hocam lütfen başkasını, lütfen beni s**meyin lütfen.
İhtiyacınız olursa atölyede olacağım. Sokacağım yeter lan saçmalık.
Hocam bir saniye bekleyin lütfen. Neden beni s**tiniz?
Rüya ile yakın arkadaştınız. Değil mi?
Rozzi, si gira a Rozzi, no, non mi muovi da Rozzi.
O bugün uyanacak. Seni yeniden tutacak.
Neden beni s**tiniz?
Rüya ile yakın arkadaştınız. Değil mi?